Magazinin vazgeçilmez klasiği Pazar Sürprizi'nden hepinize iyi pazarlar. Çok özel röportajların, Bodrum ve Çeşme'den sımsıcak görüntülerin, en eğlenceli araştırmaların yer aldığı üç saatlik keyifli programımız tam size göre. Pazar Sürprizi'ne ünlüler dünyasından hareketli bir haber turuyla başlıyoruz.
Magazin dünyasında renkli bir haftayı geride bıraktık. İşte ünlüler dünyasından son gelişmeleri derlediğimiz haber turumuz sizlerle. Tuğba Özerk'ten göndermeli yaz paylaşımı geldi. Farklı farklı bikini ve mayolarla çekmiş olduğu videoyu, konuyu da bacakları da uzatmıyoruz notuyla paylaştı ünlü şarkıcı. Okan Karacan'ı görüntülüyoruz. Geçtiğimiz hafta görüntülediğimiz ayak bileğindeki elektronik kelepçe hala duruyor. Ne zaman çıkarılacak acaba kelepçe?
Ne zaman çıkacak? Bileklik.
Ya şöyle, e, önümüzdeki hafta salı günü tamamen prosedürler var, yazılar vesaireler. E, sağ olsun süresi dolmadan e, şikayetler geri alındığı için de haftaya salı çıkacak.
Gökhan Türkmen, müzik kariyerinin on beşinci yılına girdiği bu dönemde hazırladığı Kalem şarkısını sevenlerinin beğenisine sundu.
Sildim ben gizlice gözyaşlarım geçmişe, senin sebebine boş yere her kalem.
Klipte samuray olarak karşımıza çıkan Türkmen, zorlu bir hazırlık aşamasından geçmiş bu yeni imajı için.
Hem beden olarak hem de manevi olarak aslında bir hazırlık süreci geçirdik tabii ki. Zaten bir koreografi üzerine yapılmış bir klip olduğundan dolayı fiziğimi de biraz daha belirgin olması için uğraştım. İşte kafa olarak da o adama yakın olmaya çalıştım. E, süreç çok zorlu değil. Ben seviyorum böyle zorlu süreçleri. O yüzden bana her zaman keyif vermiştir böyle süreçler.
Mustafa Topaloğlu'nun kızı Irmak Topaloğlu, yirmi birinci yaş gününü babası, ağabeyi Uzay ve annesi Derya Topaloğlu ile birlikte kutladı. Alişan yazın tadını çocukları Burak ve Eliz'le havuz keyfi yaparak böyle çıkarıyor.
Şarkıcı Berkay Şahin, eşi ve iki çocuğunun annesi Özlem Ada Şahin'le dans ettikleri videoyu "Aşkımı birkaç gün kaçırdım baş başa" notuyla paylaştı. Deniz Seki yeni teklisi Cambaz'ın klibini sevenleriyle paylaştı. Klip Deniz Seki'nin kardeşi Serdar Seki yönetmenliğinde çekildi.
Sen cambazsın, ben cambaz, aşkta cambazlık olmaz. Bilmez misin bir telde iki cambaz oynamaz. Bilmez misin bir telde iki cambaz oynamaz.
Safiye Soyman Tarkan şarkısıyla coştuğu anları "Mantı yiyince coştuk, sıcak da bastı. E ben de insanım, arada bir çıldırmak lazım" notuyla paylaştı. Burcu Güneş yeni şarkısı Şerefini'nin klibini müzikseverlerin beğenisine sundu. Cunda'da çekilen klipte güzel manzaralara yer verildi.
İçiyorum bu gece şerefine, kaderine, derine, bu aşkın bedeline. Gidiyorum sarhoşum gece yine, bu senin eserine, geç kalma dön evine.
Happy Hour partiler tatil bölgeleriyle birlikte İstanbul'da da devam ediyor. Taksim'deki bir mekanda gün batımı partisinde renkli görüntüler yaşandı.